Ayrıca müsrifliğin sonu da yok. Ha, lüzumu da yok. Bak kendine bak. Senin dünya kadar paran var. Diğer kardeşlerinin dikili tek bir ağacı bile yok be. He? Değil mi?
Dayı, önemli olan para değil, mantalite. Paran olur ya da olmaz.
Evet, doğru. Bak mesela benim param yok. Ama bir şekilde sen bana borç verirsin, benim param olur. Dolayısıyla sen de bu işten karlı çıkarsın Sonnurcuğum. Değil mi?
Kaç para lazım?
120 milyon falan yeter Sonnur.
O parayı ipotek edecek gayrimenkulün olduğunu hiç sanmıyorum dayı.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu. Sen dayından garanti mi istiyorsun? Çok ayıp ama prensesim. Bak, yarın bana verdiğin paranın 3 mislini, 3 mislini diyorum sana. O senin minik serçe avuçlarına tıkır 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 saymazsam şerefsizim be.
Yok dayı, benim büyük hesaplara verecek, riske edecek param yok. 40 veririm, 50 alırım.
Kime çektin sen? Kime çektin sen be güzelim? Ya bak, yarın sabah o paraları senin kafandan aşağı yağmur gibi akıtırım. O zaman utanırsın ama he.
Utanmam dayı, sıkma canını. Ben gidip paraları getireyim.
Ha canım benim, hadi getir.
Ha. Bak, senet yapmıyorum.
Tamam gülüm, tamam, tamam. Ha canım benim. <laughs> Lan bu insanın canını alır, ciğerini söker. O ciğerden de et sote yapar anasını satayım. Pi!
Çekeceğim kablosunu şu aletin. Hadi ayakta dikmeyin beni. Gözleriniz Japon balığı gibi şişmiş zaten.
Hadi kardeşim ya. Maillerine bakacağım diye girdin. 2 saattir başındasın.
Burada çok enteresan bir şey var. Dünyanın bir ucunda 2 milyar Çinliden biri ve Türkoloji öğrencisi.
Aman ne enteresan. Kendin gibi enteresan bir şey bulmuşsun. Bak ben sana enteresan bir şey söyleyeyim mi? Eğer şimdi şuradan kalkmazsan ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Tamam minnoşum. Bak bir bay deyip çıkıyorum.
Hadi.
Çok şükür.
Bana bak, çok şükür filan deme. Bu alet bugün komple kapalacak. Anlaşıldı mı? İşe yarayın biraz canım. Aa, telefon idaresine çalışacağınıza ananıza yardım edin biraz. Kalk oradan terbiyesiz.
Kızma kardeşim, kapatmak için oturdum.
Neymiş o be? Kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Anne, bak sen Necibe ablaya gideceksen git, ayıp olmasın kadına. Biz bakarız dayıma.
Arkamdan çıkar çıkmaz şu aletin tepesine üşüşmeyeceğinizi bilsem.
Ne alakası var anne ya?
Kadına çok ayıp olacak sahiden.
Anne, dayım nefes aldırır mı bize?
Of.
Başından kaldırmaz.
Bence de.
E biz de kalkmayız zaten.
Ablacığım merak etme ya. Baksana burada prenseslerim var. Yani bir şekilde onlar bana krallar gibi bakarlar. Deli misin sen ya? Daha şimdiden kendimi tam teşekküllü bilgisayar sistemiyle donatılmış bir hastanede gibi hissediyorum. Hemşirelere bakar mısın? Aman sabahlar olmasın.
Peki madem. Bir şey olursa beni ararsınız. Tamam mı? Hemen ben bir çırpıda da üstümü değişeyim.
Tamam abi. Gel Sonnurum. Gel canım.
Aa geldiniz mi? Ben şimdi geliyorum, bekleyin. Hazır falan değil. Kemiklerini kırarım senin.
Bu işleri böyle açıktan açığa yapmamak lazım ama aramızda beni banker zannedenler olabilir. Sonra ayıkla pirincin taşını. Bak kimse benden kredi mredi istemeye kalkmasın sakın.
Say say.
Kes kardeşim. Nasılsa paraların yerini biliyoruz. Lazım olursa gider alırız kardeşim.
O yarım kardeşim.
Aa.
Şimdi öyle bir yere saklayacağım ki yılan yutmuş doktor bile bulamaz.
Yapma kardeşim ya, kızın yüreğine indireceksin.
İnsin kardeşim, hak ediyor.
Bu Korkut terbiyesizin telefonunu alıp kafasına atmak lazım ama muhatap bile olmak istemiyorum.
Bak bak. O telefon acaba babasından miras mı kaldı terbiyesize? Ben o telefonu dün idareten kullansın diye verdim. O da tutup utanmadan cama mı atıyor? Ver sen o telefonu bana.
Rahatsız edip duruyor zaten.
Ver o telefonu. Tamam.
Hadi çocuklar ben hazırım hadi.
Üf be ablam be. Sen de bu güzellik varken elbette bu prenseslerim evde kalmaya mahkum. <laughs>
Ben hiçbir yere gitmek istemiyorum.
Hadi dedim sana. Ya yürü Jale'cim hadi. Gel buraya. Şşt, hadi yürü.
Tamam, tamam. Hadi tamam.
Cengiz'ime iyi bakın ha. Tamam anne.
Ablam merak etme. Be, hiç gitmeyecekler zannettim ya. Yaşasın özgürlük, yaşasın demokrasinin kılıncı. Kızlar ev size emanet, tamam mı? Dayınız şöyle bir aleme akıp gelecek. Hadi canlarım, hadi Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere yavrularım. Bay bay. Görüşürüz. Şişt, dikkatli ol.